Bekoleder, 5 grader, 2 yama silindiri ve 2 eskavatörden oluşan araçlarımızın nakli başladı. Kısa sürede tamamlanacak işlemleri sonrasında köylerimizin altyapı ve yol çalışmalarında inşallah hemşehrilerimize yakışan kaliteli hizmeti sunmaya başlayacaklar. Birileri konuşacak, polemik yapacak, iftira edip hakaret edecek ama biz bu topraklara olan borcumuzu ödemek için gece gündüz çalışacağız. Onlar konuşacak, AK Parti üretecek. Bakın arkadaşlar, bu doğru bir siyaset değil. Her zaman söylüyorum, her zaman uyarıyorum. Evet, bu araçlar, bu makine ve teçhizat dağıtılacak. Ama nasıl dağıtılacak? Bu İl Genel Meclisimizin aldığı kararla, oy birliğiyle aldığı kararla alınan araçlar bunlar arkadaşlar. Bunları AKP milletvekili kendi şahsi bütçesinden falan karşılamıyor. AKP de kendi bütçesinden karşılamıyor. Bu devletimizin, milletimizin bütçesinden ve Çanakkale İl Genel Meclisi'nin aldığı oy birliğiyle kararla. Üstelik İl Genel Meclisi'nde Cumhuriyet Halk Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin birlikte hareket ettiği dönemde alınan bir kararla bu araçlar Çanakkale'ye geliyor. Kararı da kısaca sizlerle paylaşayım. Uzun uzun okuma gerek yok. Bunları da vereceğim size. Bu kararları da vereceğim. Yapılan görüşme ve müzakere sonucunda İl Genel Meclisi'nin 10 Temmuz 2015 gün ve 71 nolu kararı ile İller Bankası Anonim Şirketi'nden alınan 13.500 TL kredi için imzalanan sözleşmede 30 adet damperli kamyon, 2 adet asfalt distribütörü, üst yapılı kamyon, 1 adet çekici, 5 adet grader, 2 adet paletli ekskavatör, 4 adet kazıcı yükleyici, 2 adet yama silindiri ve asfalt bülenti tesisi. Bütün işte şeyleriyle, ekipmanlarıyla falan filan, tesis ve ekipmanlarıyla birlikte alımlarında karar verilmiş. Oy birliği. Arkadaşlar bu Çanakkale'deki İl Genel Meclisi'nde görev yapan siyasi partilerin, AKP'nin, MHP'nin, CHP'nin ve daha çok AKP ile, daha çok CHP ile MHP'nin birlikte iradesiyle alınmış bir karar. Bu araçlar böyle geliyor Çanakkale'ye. Sizler çok önemlisiniz. Sizler aracılığıyla kamuoyu gerçekleri öğrenecek, paylaşacak. Onun için bu tip şeyleri siyasi malzeme konusu yapmamalıyız. Bu tip şeylerden siyasi rant elde etmek doğru bir şey değil. Bu hepimizin başarısı. Çanakkale'nin başarısı. Bugün Çanakkale'de devletin yatırımlarını birileri şahsi yatırımıymış gibi kamuoyuna sunuyor. Bunları siz de görüyorsunuz, takip ediyorsunuz. Onun için ben yine söylüyorum, gelin biz Çanakkale'de 4 milletvekili, pardon, Soner'e versiniz. Bugün Çanakkale'de biz 4 milletvekili, Çanakkale Valiliğimiz, yerel yönetimlerimiz, üniversitemiz, ticaret sanayi odamız, meslek odalarımız, siyasi partilerimiz, sivil toplum, gelin hep birlikte Çanakkale için çalışalım. Hep birlikte Çanakkale için üretelim. O zaman Çanakkale'ye çok daha faydalı olur. Bizim görevimiz bu. Bizim öncelikli sorumluluğumuz Çanakkale. Bu konuyu da sizlerle paylaşmak istedim. Kararları dağıtıyorum arkadaşlar. Bu kararla, İl Genel Meclisimizin aldığı kararla gelen bu araçları hiç kimse şahsi yatırımıymış gibi kamuoyuyla paylaşmasın. Lütfen. Buyurun. Bunlar da açıklamalar biliyorsunuz. Alın bunlardan da size örnekler vereyim.